Merhaba arkadaşlar. Limit ve süreklilik sorularımıza devam ediyoruz. Bugünkü yayınımız endemik yayınları. Şimdi grafik sorularına değineceğiz. Endemik yayınlarından genel itibariyle grafik sorularından seçtik. Gerçekten öğretici güzel sorular. Dikkatle dinlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Pekala, başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x 1'e soldan giderken f x eksi 3 artı limit x 1'e soldan giderken f 1 bölü x demiş arkadaşlar. Şimdi şurayı bir yorumlayalım. Şurayı bir yorumlayalım. Limit x giderken 1'e soldan f x eksi 3 diyor. Bakın 1'in solu ne demek? 1'in solu muhtemelen 0,9 gibi bir sayı demek. 0,9 eksi 3 dediğimizde ne olur? Eksi 2,1 gibi bir değer buluruz. Bu ne demek arkadaşlar yaklaşma olarak? Eksi 2'ye soldan yaklaşmak. Evet. Eksi 2'ye soldan yaklaşmak. Şimdi eksi 2'ye soldan yaklaşalım. Bakın eksi 2 burada. Eksi 2'nin solu neresi oluyor? Bu taraf oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Eksi 2'ye soldan yaklaşıyorum. Beni nereye götürüyor? Eksi 1 değerine götürüyor arkadaşlar. Evet. Burası eksi 1'miş. Şimdi diğeri bakın ne diyor? F 1 bölü x diyor arkadaşlar. Ne? 1'e soldan. Mesela soldan yaklaştığımızda işte 0,9 gibi bir değer verelim. Ne olacak? 1 bölü 0,9 yani 1'den büyük bir sayı olarak olacak. Yani 1'e sağdan yaklaşmak. Şimdi 1 burası. 1'e sağdan yaklaşacağız. Bakın sağdan yaklaşıyorum. Beni nereye götürüyor? 4'e götürüyor. Eksi 1 artı 4'ten 3 olacak cevabımız arkadaşlar. İkinci sorumuz. Aşağıda eksi 5,8 aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre x eksi 3'e sağdan giderken f bileşke f bileşke fx artı x 3'e sağdan giderken f'in tersi x demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şurayı bir halletmeye çalışalım. Şimdi bakın eksi 3'e sağdan gideceğim. 3 defa bakın bunun gittiği yerleri 3 defa takip edip sonucu bulacağız. Biraz şeklimizi yaklaştıralım arkadaşlar. Eksi 3'e sağdan gideceğiz. Bakın eksi 3 bu nokta. Eksi 3 bu nokta. Eksi 3'e sağdan bakın sağ taraf hani eksi 3 burası sağ tarafından yaklaşacağım. Şimdi bakın grafikte sağ taraftan yaklaştığımda ben ne yapıyorum? 6'ya doğru bakın 6'ya doğru aşağıdan yukarıya yani 6'ya soldan yaklaşıyorum. 6'ya soldan. Pekala şimdi 6'nın solu 6 burası.
6'nın solu dediğimiz yer burası. 6'ya soldan yaklaştığımda bakın arkadaşlar ben nereye gidiyorum? 3'e. Fakat nereden? Yukarıdan aşağıya doğru. Yani 3'e sağdan yaklaşıyorum. Şimdi 3 noktası neresi? Burası. Evet. 3'e sağdan deyince nereden? Buradan yaklaşacağım. Evet. 3'e sağdan yaklaşıyorum. Beni nereye götürüyor? 4 noktasına götürüyor arkadaşlar. Tekrar uzaklaşalım şeklimizden. Şimdi bizi 4 noktasına götürdü. Yani burası neymiş? 4'müş. Pekala diğeri. Bakın bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Şimdi ne diyor? F'in tersinde 3'e sağdan. F'in tersinde demek y ekseni demek. Y ekseninde 3'e sağdan. Bakın 3 burası. 3'e sağdan yani bakın arkadaşlar. 3'e sağdan 3'e yukarıdan aşağı doğru ineceğim. Burada bakın bu civarda bunun hizasında şurada olan fonksiyon bu. 3'e sağdan yani yukarıdan aşağı yaklaştım. Bakın grafiği yukarıdan aşağı takip ediyorum. Beni nereye götürüyor arkadaşlar? 6'ya götürüyor. Dolayısıyla bu ifadenin sonucu da 6 olacak. 4 artı 6'dan 10 olur cevabımız. Üçüncü sorumuz. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x için fx küçük 0 eşitliğini sağlıyor. Buna göre 1, 2, 3 öncüllerinden hangileri her zaman doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi birinci öncülümüzü inceleyelim. Limit x 1'e giderken fx bölü mutlak değer fx artı x demiş arkadaşlar. Evet, eşittir 0 diyor. Şimdi şuraya bakarsanız, pardon mutlak değer yok, en son şöyle bir parantezimiz var. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar bunun sonucu, şimdi ne diyordu burada? Fx daima sıfırdan küçük. Yani bunun sonucu fx bölü eksi fx olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi 1. Eksi 1 artı x. X de 1'e gidiyordu. 1 olduğunda eksi 1 artı 1'den 0 buluruz. Birinci öncülümüz doğru olur arkadaşlar. İkinci öncül limit x giderken 2'ye fx artı mutlak değer fx artı 2 mutlak değer fx artı 2'nin limiti vardır diyor. Bir bakalım var mı? Şimdi arkadaşlar yine buradaki bilgiden dolayı fx'in yani mutlak değer fx'in daima dışarıya önüne eksi alarak çıkacağını biliyoruz. Yani fx Eksi fx artı 2 olacak. Bunlar birbirini götürecek arkadaşlar. Ne olacak? Limit x 2'ye giderken 2 gibi bir ifade çıkacak. Bunun da limiti vardır arkadaşlar. Bunun da limiti vardır. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle geçtik. Şimdi yine şuradaki verilen bilgiden yola çıkarak arkadaşlar fx eksi mutlak değer fx. Bakın mutlak değer fx fx'in önüne eksi almasına sebep olacaktır. Artı 3 limiti vardır diyor. Nerede? Limit x giderken 3'e. Şimdi bu ifade eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yani şurada mutlak değer yok gerçi en sonda. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yani 2 tane fx, 2fx artı 3 gibi bir şey çıkacak. Limit x giderken 3'e. Şimdi 2fx artı 3 diyor ya arkadaşlar. Burada fx'in yani nasıl bir fonksiyon olduğunu bilmiyoruz. Mesela saçma sapan bir fonksiyon olabilir. Yani kopmalar falanlar olabilir. Şuraya bir numune olarak çizelim. Bakın ne diyordu adam? Her zaman sıfırdan küçük. Bakın negatif şöyle bir k sayısı için fonksiyon şöyle gelsin. Burada işte böyle tanımlı olsun. Buradan sonra da böyle gitsin. Sonra işte ne bileyim buradan grafiği devralsın. Böyle gitsin. Hatta burada böyle birleşsin falan filan. Şimdi bakın k değeri için benim bir sayının limitini kontrol etmem için sağdan ve soldan yaklaşmam lazım. Mesela bu 3 olsun işte, tamam mı? 3'e sağdan yaklaştığımda beni L1 sayısına, soldan yaklaştırdığımda L2 sayısına gidiyor ve L1 ile L2 birbirine eşit değil. Dolayısıyla x eşittir 3 noktasında, yani x 3'e giderken noktasında limiti olmaz. Hani birinci ve ikinci öncüldeki gibi mesela burada sadeleşip eksi 1 kalmıştı. Burada da bunlar birbirini götürüp 0 olmuştu. Ama burada fx'in kendisi gitmedi. Dolayısıyla sağdan ve soldan yaklaştığımızda neler olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla her zaman limit vardır diyemeyiz. C şıkkı olacak cevabımız. Gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. F R'den R'ye olmak üzere f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. G fonksiyonu her a reel sayısı için GA eşittir FA artı limit x a'ya soldan giderken f bileşke fx biçiminde tanımlanıyor. Buna göre gof 5. Şimdi arkadaşlar f5 nedir? Grafiğe baktığımızda f5 bakın nereye gidiyor? 1'e gidiyor. Pekala, biz G1'i merak ediyoruz. Şimdi G1 nedir? Bakın G1 tanıma göre F1 artı limit x 1'e soldan giderken f bileşke f x olacakmış. Şimdi şurayı da paranteze almış. Almakta hiç başaramadık arkadaşlar. Evet.
Şimdi ne diyordu? 1'e soldan giderken. Şimdi F1 belli zaten. Bakın burada F1 ne? 3. F1 3. Artı F bileşke F. 1'e soldan gideceğiz. 1'e sol. Şimdi 1 burası bakın. 1 burası. 1'in solu. Şöyle grafiği biraz yaklaştıralım. Bakın 1'in solu burası oluyor. 1'e soldan giderken fonksiyon beni nereye götürüyor? 5'e götürüyor. Fakat 5'e nereden geliyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru, yani 5'e sağdan geliyoruz arkadaşlar. Şimdi ne olacak? 5'e sağdan yaklaşacağız. Bakın 5 burası. 5 burası. 5'in sağ tarafında fonksiyon, bakın 5'e sağdan yaklaştığımda fonksiyon beni nereye götürüyor? 6'ya götürüyor arkadaşlar. 6'ya götürüyor. Tamam. Ne? Artı 6 olacak. 3 artı 6'dan cevabımız 9, yani E şıkkı olur arkadaşlar. Son sorumuz. Bir üçgen vermiş arkadaşlar. AH dik BC'ye, BH 3 birim, HC 8 birim. Demiş ki BAH açısı alfa, HAC açısı beta. Çevre A, beta 2 alfaya giderken çevre AHC'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar bu sorularda hatırlarsanız geometride sanki o açı 2 alfaymış gibi davranarak çözüme ulaşırız demiştik. Şimdi yani arkadaşlar beta'nın 2 alfa olduğunu düşünelim. Şöyle bir şekli uzatalım. Şekil büyürse daha net görürüz. Şimdi arkadaşlar şu açının, beta açısının 2 alfa olduğunu düşünelim. Biz kendimize şuradan bir tane açıortay çıkaralım. Şöyle bir açıortay çıkardık arkadaşlar. Şimdi burası da alfa, burası da alfa, burası da alfa. Burada 3 bakın. Açıortay alfaya alfa, açıortay ve aynı zamanda yükseklik. Dolayısıyla burası da 3 birim olacak. Aynı zamanda kenarortay ve ikizkenar var. Burası 3 birimse burası 5 birim. Bakın burada da alfaya alfa diye açıortay var. Açıortayın özelliğinden dolayı bura 3 ise buraya 3K diyebilirim. Bura 5 ise buraya 5K diyebilirim. Bakın şekil ne oldu? 3, 5 ve 4. Tamam. Yani buraya da 4K diyebilirim arkadaşlar. 4K eşittir 8 ise buradan K eşittir 2 bulunur arkadaşlar. Şimdi bize sorulan şey neydi? AHC'nin, şöyle biraz uzaklaşalım. AHC üçgeninin çevresiydi. AHC dediğimiz yer neresi? Burası, burası ve burası arkadaşlar. Bu üçgenin çevresini soruyor. Yani 3K, 5K daha 8K artı 4K da buradan 12K'yı soruyor. Biz K'yı 2 bulmuştuk. 12 çarpı 2'den 24 olacak cevabımız arkadaşlar. Yani D şıkkı bulunur. Evet. İyi çalışmalar arkadaşlar.